Arkadaşlar hepinize selamlar. Hepiniz kanalımıza, yeni vlogumuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım görüşmeyeli, inşallah iyisinizdir. Bugün Ömer Paşa'nın sünnet düğünü, o beklenen an geldi nihayet. İnanın ki günlerdir o kadar koşuşturmalı, telaşlı, yoğun bir haftanın içerisindeydim ki anlatamam sizlere. Çok şükür hepsini hallettik. Misafirlerim geldi. İşte annem, anneannem, teyzemler vesaire, e, halamlar, kuzenlerim hepsi sağ olsunlar sevip sayıp geldiler. Gelenden de gelmeyenden de Allah razı olsun. Bugün de işte ablamla Kezban teyzem gelecek İstanbul'dan. Şimdi teyzemlerin hepsi evde. Biz de kuaföre gidiyoruz bakalım. E, türbanımı yaptıracağım işte, elbiselerimizi falan giyineceğiz. Zeynep Hanım'ın saçını falan yapacağız. Ümit şimdi beni kuaföre bırakıyor. Kuaför salonunda tekrardan görüşürüz bakalım. Ya şu anda hazırım ama robot gibiyim gerçekten. Kafamı çeviremiyorum. Bir de örtümü çok sıktılar. Konuşamıyorum.
O kadar sıkıysa açayım abla.
Zeynep de hazır.
Yoksa gün boyunca sıkıntı yaşarsın.
Gel kızım. Ya şu an rahat dönemiyorum sadece, o sıkıntı.
O rahat. Aslında döndürebilirsin. Dön. Şöyle kafanı şöyle yap. Yani biraz olacak çünkü tül ama rahat mısın bilmiyorum. Sıkmadım çünkü.
Bakacağız artık.
Topuklu var mı yanında?
Yok, yanında topuklu yok.
Geldiğimiz.
Evet. Hazırız arkadaşlar. Elbisem.
Ya gideyim mi?
Nasıl olmuşum? Şöyle gözümün kenarına taş da yapıştırdım.
Ben önden gideceğim, seni kapatacağım.
Zeynep. <laughs> Bakın anne kız takımı olduk. Şöyle. Kaç saattir Zeynep'le evde bu şekildeyiz arkadaşlar.
Suriyeliyim.
Şimdi artık herkes hazırlanıyor. Yavaş yavaş çıkacağız bakalım salona. Böyle bekliyorum robot gibi.
Ulan damat.
Ay teyzemle ablam da geldiler bakalım İstanbul'dan. Onlar da gelsinler. Artık yavaş yavaş salona geçiş yapacağız. Zeynep kaldırsana ilacı.
Afgan'a benziyorum ya.
<laughs> Afganı ya. İlaç ben kimim oğlum? <laughs> Ben kimim annem? Ama yerim seni. Bakışa bak ya. Ay robot oldum bugün.
Gel.
Aynen pamuk gibi.
İlaçtan daha beyazız.
Bir videoyu çekeyim.
Şurada bir kapıda resim çekinelim ya. Şu şeyi yakalım da.
Hadi sen yak meşaleyi.
Meşaleyi.
Bizim araba nerede? Bilmiyorum. Şöyle dur. <laughs> Aşkım dur. Düğün konvoyumuz. <laughs>
Ya
Evet arkadaşlar, şu anda salona doğru çıkış yapıyoruz bakalım. Konvoy bayağı kalabalık oldu. Havlu yetti mi Ümit?
Yok.
Şimdi salona gidiyoruz bakalım. Salonda görüşürüz tekrardan. Arkadaşlar hayırlısıyla çıkacağız bakalım inşallah. <laughs> Sıkıştık şu anda sokakta. Arkayı da.
Hadi gelsene buraya. Buraya gel, buraya, buraya. Çok heyecanlandım nedense. Şimdi heyecan geldi.
Bende daha hiçbir şey yok.
Bas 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 bas.
Bas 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 bas.
Durun mu ya?
Aa arkadaş şey bas. Geç geç geç. Bas.
Şuna at bir tane zar. Şuna at bir tane zar. Allah!
Bas bas bas. Basana tut. Bas basana tut.
Zarfta ne var?
Baba beş T L var, beş T L. Diğer kalanlar hepsi bizim kalıyor. Diğer kalanlar bütün zarflar bizim kalıyor. Diğer zarflar. Bas bas bas.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
<laughs> Ümit de korna çalıyor, duydun mu?
Kim kim? Kim lan? Allah belanı.
Basana tut, basana tut.
İbrahim Hoca gelecek mi acaba?
Ya Tarık abi yaktı.
Çok güzel.
Abi <laughs> adamsın lan Yusuf.
Göremedim ki. Var da gittin artık. <laughs> Ay karanlıktan gözükmüyoruz. Arkası o kadar kalabalık ki anlatamam. Çok ciddi bir konvoy var. Oo. Arkadaşlar şu anda Veysel Karani'ye gidiyoruz.
Geliyorlar değil mi?
Hı hı.
Geliyorlar.
Arka full dolu baksana.
He.
Tabi lambaya takılan olmadıysa geride.
Ha, biliyorum biliyorum tamam biliyorum. Esra.
Efendim.
Aa, iki tane fırlat dışarı.
Sef çocuklar bitti.
Vallahi bitti.
<laughs> Çocukların peşine gidiyorlar.
Zarfı çaldılar. Zarfı çaldılar.
Bas Ümit.
Bas. Konvoy bu kadar güzel olursa düğünü düşünemiyorum.
<laughs> Veysel Karani.
Anne çok
Ya yürü düğün salonu
Kim? <laughs> Bu kim be?
Abi. E, ha, dur Esra dur. Tamam dur abi atayım sana dur. Tamam dur. Tamam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi gençlerimizi ve çocuklarımızı bizim için göz aydınlığı eyle. Belalara karşı gelmekte sakınanlardan önder eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine uyarak evlatlarını sünnet ettiren bu anne babanın amelini makbul eyle. Günahlarını affeyle. Sünnet cemiyetini ve bütün hayırlı işlerini hayırla tamamlandır ya Rabbi. Evlatlarını annesine, babasına, vatanına, milletine ve bütün insanlığa faydalı eyle. Ya Rabbi sünneti gerçekleştiren bu yavruya acı, elem, hicran verme. Buna lütfunla ve merhametinle Şafi ismi hürmetine şifalar ihsan eyle. Gözü görünmez, gönül bilinmez, kaza, bela, musibetlere karşı muhafaza eyle. Al ve akıbetini hayır eyle. Hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. İslam ahlakıyla yetişmesini nasip eyle. Bu anne baba, babaya evlatlarının sünnetini gördükleri gibi mürüvvetini de görebilmeyi nasip eyle. Şu anda burada bulunup da amin diyen bu davetlilerin de gönüllerinden geçen dualarını kabul eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Arkadaşlar Veysel Karani'den de çıktık. Şimdi artık salona geçiş yapıyoruz.
Eder, tesbih eder. Biz de gönülden niyaz ile aşkın zikri semayı sizlerle paylaşacağız. Hazreti Mevlana
İfadesiyle tüm insanlığı sevgi ve kardeşliğe davet edeceğiz. Hazreti Mevlana, cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurlarını örtmede gece gibi ol. Nice asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve hoşgörüde toprak gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol diyor. Biz de bu sözlerle aşkın zikri semaya başlıyor. Tüm insanlığı sevgiye, kardeşliğe, dostluğa davet ediyor. Gönülden ve yürekten hakkın zikrini, niyazını sizlerle beraber aşk ile söylüyor, aşk ile okuyoruz. Sevdim seni ya Resulallah, can sana canan diye sevdim. Bir ben değil, alem sana hayran diye sevdim. Alem sana hayran diye sevdim. Haydi ya Allah, ya Resulallah. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Sevdim, sevdim, canan diye.
Gel, ne olursan ol yine gel. Ümitsizlik dergahı değildir bizim dergahımız. Aşk ile yan, şevk ile kan, sen de gel. Evliya dünya elden geçerek ben Ravzana geldim. Evliya dünya elden geçerek ben Ravzana geldim. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim. Ahlakını methetmede Kur'an. Sevdim, sevdim, canım diye sevdim. Öncelikle bir alkış istiyorum kardeşime. Orhan kardeşime, illüzyonist kardeşimiz Orhan'a şimdiden teşekkür ediyoruz. Sahneyi kendisine bırakacağım ama o hazırlığını yaparken onun adına tüm çocukları da sahneye bekliyoruz. Onlar için bu güzel gösteriyi sergileyecek. Tüm çocukları sünnet çocuğumuzla beraber sahneye alalım. Bu güzel gösteriyi Orhan kardeşim evet sizler için gerçekleştirecek sahne çocuklarımızla. Evet, çocuklarımızı biraz sahnenin gerisine doğru alalım ve sözü Orhan kardeşimize bırakalım.
En başta oturuyor. Elinin önünde.
Yani şu an sahnede sihirbaz sensin. Tabii ki ben yanıma bir kişi daha davet edeceğim. Buradan bakıyorum. Gel bakalım. Sen de sağ tarafa mı geçiyorsun? Bu prenses için de bir güzel alkış alabilir miyim? Harika. Senin adın ne?
Beyza.
Beyda'cığım, sen daha önce hiç böyle sahneye çıkıp illüzyon gösterisi yaptın mı?
Hayır.
O zaman benimle birlikte burada harika bir gösteri yapacaksınız. Şimdi karşıya doğru dönüyorsun ve burada bekle, tamam mı? Senin yerin burası. Beyda'cığım, benim burada boş bir torbam var. Şöyle elin içine sok bakalım. Burada herhangi bir şey var mı?
Yok.
Ben yine de bunun boş olduğunu bütün arkadaşlarıma göstereyim.
Boş torbayı. Beyza'cığım bu boş torbayı sana vereceğim ama oyun boyunca şu an benim gibi tutacaksın ve sen hariç başka kimse ellemeyecek. Anlaştık mı? Sana güvenebilir miyim?
Evet.
Tut bakalım o zaman. Harikasın. Bu şekilde tutmaya devam et. Adını tekrardan söyler misin bana?
Ömer Faruk.
Ayşe de geldi.
Ömer Faruk. Şimdi senin yapman gerekeni anlatacağım ama onun öncesinde bütün çocuklar parmaklarını benim gibi yapsın. Çocuklar aklınızdan kırmızı bir mendil hayal ediyorsunuz ve üstünde böyle siyah siyah benekleri olan bir mendil bu. Tıpkı Uğur böceği gibi düşünün. Sizin hayal ettiğiniz mendili Ömer Faruk buradan sadece abrakadabra deyip boş torbanın içine ışınlayacak. Ama Ömer Faruk sen gerçek bir sihirbaz olmadığın için benim gösterimin en başından beri masamda sakladığım sihirli sopamı vereceğim sana. Çok özel bir sopa olduğu için sakın arkadaşlarından birini sincaba falan çevirme, tamam mı?
Tamam.
Söz veriyor musun?
Söz.
O zaman bir adım daha öne git bakalım. Harika. Karşıya doğru bakıyorsun ve ben de senin özel sihirli sopanı getiriyorum. Şimdi bu sopayı sana vereceğim ama dediğim gibi bu tarafa tutmak yok. Buraya tutup sallayıp abra kadabra demen yeterli. Bu kadar basit. Sen benim sihirli sopamı tut, ben de oyunumu anlatayım. Beyza böyle yasla bakalım. Harikasın. Bu şekilde tutmaya devam et. Şimdi ben üç... Çocuklar bana mı gülüyorsunuz siz, ne oldu? Sen nereye gösteriyorsun? Bunu mu gösteriyorsun? Ne oldu? Ömer Faruk sihirli sopamı ne yaptı? Ben arkamı döndüğümde yere mi düşürdü sopayı, gördünüz mü? Tamam, ben şimdi anladım. Bu özel bir sopa olduğu için böyle bazen kendi kendine kırılabiliyor.
Keyifler nasıl? İyi.
Ömer Faruk yanıma gel ve karşıya dön.
Uzuyor mu sence diyor.
Harikasın.
Uzadı mı iş diyor.
Şimdi bu böyle kırıldığında ne yapacaksın biliyor musun?
Ha.
Sana bak göstereceğim, dikkatli izle. Burayı kocaman üflemen lazım.
Arkadaşlar ablam.
Yapıyorum.
<laughs>
Üflediğinde gördüğün gibi eski haline geri dönüyor. Daha sonra sallayıp abra kadabra demen devam ediyorsun. Harika. Ben yine bana mı gülüyorsunuz? Ne oldu? Ömer Faruk yine mi kırdı? Üfledin mi peki? Bak tekrardan yapıyorum. Bu kadar basit. Sıkı tut, kırılmasın, tamam mı? Sanırım bu sihirli sopamız bozuk. Ben sana yedek sopamı vereceğim ama bunu da böyle yere atıp üstüne basmazsın değil mi? Bir de nasıl gülüyor? Tut bakalım. Evet, bu kırılmadı. Şimdi Ömer Faruk Beyza'ya doğru dön. Beyza sen de Ömer Faruk'a doğru dön. Ve herkes tekrardan parmaklarını benim gibi yapıp kırmızı mendili hayal etmeye devam etsin. Şimdi Beyza ben tekrardan torbanın içine bakmak istiyorum. Acaba buraya bir şey ışınlanmış mı?
Beyza'cığım sen hazır mısın? Ömer Faruk sen hazır mısın?
Pek değilim.
Pek değil misin? Ben sana yardımcı olacağım, hiç merak etme. Çocuklar siz hazır mısınız? O zaman üçe kadar sayıyorum ve Ömer Faruk sen de elindeki sopayı sallayarak abrakadabra diyorsun. Mendil oradan çıkıyor ve bütün salon seni alkışlıyor. Bir, iki, üç.
Abrakadabra.
Bence gayet başarılı ve sihirli sopamız çalıştı. Beyza'cığım şöyle torbanın içine hemen bakmak istiyorum. Bak bakalım mendil buradaysa çıkar ve kocaman bir alkış yapalım. Hadi güzel bir alkış yapabilir miyiz Beyza ve Ömer Faruk için? Çok teşekkür ederim geldiğin için Ömer. Yerine geçebilirsin bu tarafa. Beyza'cığım çok teşekkür ederim. Geç bak.
Evet arkadaşlarım, <laughs> görmüş olduğunuz gibi prenseslik bitti, artık kül kediliğine devam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, vallahi kusura bakmayın, ben ancak e, bu kadarını çekebildim. Gönül isterdi ki tabii ki daha detaylı, daha güzel çekeyim. Sünnet vlogumda fazlaca eksikler vardı, bunun farkındayım. Ama ne yapayım, o engamenin içerisinde, o telaşın içerisinde ancak bu kadarını çekebildim. Ama gerçekten sünnet düğünümüz e, umduğumuzdan çok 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 güzel ve kalabalık oldu. Yani biz şahsen bu kadar kalabalık beklemiyorduk. Hatta biz e, yemek sayısını, e, düğün bu arada yemekliydi, sünnet düğünü. Yemek sayısını az söylemiştik. Salon o kadar doldu taştı ki düğün günü bir de ekstra yani. Salonda konuklar geldi, baktık salon doldu taştı. E, salon sahibiyle görüştük. Artık onların hani ekstra bir daha düğün salonu varmış. Oradan ekstra bir daha yemek falan geldi böyle. Salon sahibi baktı, dedi ki yani bu salon dedi çok doldu. Daha dedi terasta da bir sürü insanlar var. Bu yemek yetmez. Biz de dedik hani yemek istiyoruz falan. Ekstra bir daha yemek geldi. Gerçekten çok güzel geçti. Günlerce çok stres olmuştum. Hani ya işte kimse gelmezse, ya şöyle olursa, ya böyle olursa diye kafamda kurdum, kurdum, durdum. Ama çok şükür ki e, gerçekten çok güzel başladı, çok da güzel bitti. Yani dediğim gibi aslında vlogda çokça eksikler var. Mesela salona biz ilk gittiğimizde işte babam, ben, ablam, Ümit, çocuklar falan mesela. Kapıda durduk, gelen konukları karşıladık ama o kısımlar var mı? Benim vlogumda <laughs> yok. Yani o an mesela benim aklıma tabii ki o hengamenin içerisinde ben nasıl çekeceğim ama birisine çektirmek de mesela hiç aklıma gelmedi. İşte gelen konukları karşıladık. Ondan sonra mesela biz piste çıktık. Zaten gördünüz birçoğunu, hani anlatmama da gerek yok.
Ee, öyle ilahi semazen ekibi de işte Ahmet Fevzi'yi tuttuk. Bursa'da oldukça meşhur bir e, semazen ekibidir, ilahi grubudur. İşte böyle tavaf, tasavvuf müziği, işte semazen e, döndü gördünüz. Sonrasında çocuklar için işte bir illüzyon gösterisi, balon yağmuru, palyaçosu falan vardı. Düğün bu arada yemekliydi. Yemekte de başlangıçta mercimek çorbası vardı. Sonrasında tavuk sote, işte pilav, patates, domates, biber, yeşillik. Yanında işte ayranı, suyu. Tatlı olarak da Bursa'mızın meşhur tatlısı süt helvası vardı arkadaşlar. Onun yanında yine hani sarı kolası, siyah kolası vesaire. E, sonrasında tabii ki takı töreni falan oldu işte. E, düğün bitti, düğün bitti. Herkes dağıldı. Biz böyle hani amca, e, dayı, teyze, hala, işte kuzenler, yeğenler vesaire hepimiz böyle bir arada da kalınca bir güzel böyle çaldık, oynadık arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel başladı ve sonunda da o kadar güzel bitti. Bakalım çocuğumuza çok güzel anı olarak bıraktık. Yani e, bu sünnet vlogunun tabii ki daha detaylı halini artık salondan görüntüleri aldıktan sonrasında sizlerle yine böyle belki tamamını paylaşırım. Belki part bir, part iki şeklinde paylaşırım, bilmiyorum. Benim iyi veya kötü çekebildiğim şekli hali buydu yani. Dediğim gibi hani eksikler var, gönül isterdi ki daha iyisini çekebilmek ama elimden gelen buydu bakalım. Ee, yani artık buraya kadar arkadaşlar. Bundan sonra dediğim gibi kül kediliğine artık devam. <laughs> Neyse bakalım, çocuğumuzun canı sağ olsun. Ona böyle güzel bir anı olarak bırakabildik elhamdülillah. Yani annesi, babası, ablası olarak elimizden gelen ne varsa hepsini yapmaya gayret ettik. Ömer'in kendisi de çok eğlendi. Ablası da çok mutluydu. Prenses gibiydi gerçekten. Bu şekilde bakalım. Umarım hepinizin severek, beğenerek, keyif alarak izlediği bir sünnet vlogu olmuştur. İnşallah en kısa sürede kendimi toparladıktan sonra daha güzel vloglarda görüşürüz bakalım. Bizden artık buraya kadar hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun, hoşça kalın ve yeni vlogda görüşene denk kendinize çokça iyi bakın. Yeniden görüşürüz, hoşça kalın.